Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi boncuklarım var. Şöyle kesme boncuklarım var. Bu renk ip kullandım, turkuaz. Burada mavi ne kadar görünse de turkuaz. Renk değişikliği oluyor ne yapsak da. Boncuklu bir iğne oyası modeli yapacağım inşallah. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Çok sevinirim. Sayenizde kanalım büyür. Ve sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz paylaşımlı, bundan sonraki paylaşımlardan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Değerli yorumlarınız varsa önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Ve şimdi şöyle bunu daha önce göstermiştim modelini ama yapımını değil. Şöyle şunları biraz geri alayım. Yapım aşamasını göstermemiştim. Sadece modeli göstermiştim arkadaşlar. Ve çok bana istek geldi. Bunu yapmamı, çekmemi istediniz. Değerli izleyicilerim istedi. Instagram'dan da aldım. Çok yani istek, o yüzden isteğiniz üzerine arkadaşlar bunun video çekimini yapacağım inşallah şimdi. Çok güzel, çok ağır bir model. Şöyle ben iki kenarlı küçük yazmayı, tek renkli yazma yapmıştım. İsterseniz beyaz tülbente de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle küçük yazmalara da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle alayım. Kenara alayım ya, daha iyi olur. Şöyle bir e, boncuk iğnesi bize lazım arkadaşlar. İp ve boncuk. Şöyle şu kenardan yaptım model çekme şeyim. Alt zürafasını şöyle geçtim. Önce bir alt zürafamızı geçiyoruz arkadaşlar. Alt zürafamızı geçtikten sonra şöyle geriye döneceğimiz için şu şekilde buraya içine geçiyorum. Ve şöyle bir, iki, üç tane zürafa atlıyorum. Dördüncü zürafama şöyle ipimi altını yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz bol bırakıyorum. Yine bir, iki, üç, dörde üç tane atlıyorum dördüncüye. Bunların içine sık iğne dolduracağız inşallah. Şöyle bol bırakıyorum. bir, iki, üç ve dördüncüye.
Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız da sosyal medya hesaplarınızda paylaşıp da bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yapmamı istediğiniz modeller yine varsa Instagram hesabımda da bana ulaşabilirsiniz. Ayşe'nin El İşi Dünyası iki tane ile bitiyor. Zaten açıklama kısmını, linkini paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle başa kadar bunu böyle yapıyoruz. Ve tekrar şöyle içine giriyorum. Ve bu şekil sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört tane yaptım galiba. Şöyle bir tane boncuk alıyorum. Ortasına gelince şöyle bu şekil bir tane boncuk ekliyoruz. Ha, şunların kaç tane e, sık iğne aldığı önemli değil. Önemli olan ortasını bulabilmek arkadaşlar. Bakın dört tane oldu burada da. Yani dörder dörder olabiliyormuş. Hemen onu bitirince bakın öbür yandakine geçiş yapıyorum. Aynı şekilde.
Yine boncuğumu aldım. Bu şekilde ve ben bu sırayı böyle devam edeyim. Başa kadar götürüp geleyim hemen. Arkadaşlar ben şöyle bir şey, bir püf noktasını size söylemek istiyorum. Ben onu unuttum, yapmayı da unuttum. Biraz heyecan, biraz da eski yaptığım için şöyle alttan bir tane, bu az kaldı bitiyor. Ben yeni ip ekleyeyim. Şöyle bir ip alıyoruz fazladan. Şuradan şöyle bunu yaparken altında bir tane ekstra ip yürütelim. Ben şimdi farkını da size göstereceğim arkadaşlar. Şunu şöyle kalsın, ben bunu keseceğim. Bakın ilk yaptığımın altına koymamıştım, bırakmamıştım ipi. Buna da bakın ne kadar fark ediyor, güzel duruyor duruşu. Ve ikili iple şöyle bir ipimiz zaten vardı. Bir tane iple elimizle yürütelim onu. Altta yürütüp götürsek daha böyle güzel duruyor. Ben bunu hem heyecanlandım hem yapmayı unuttum heyecandan ve göstermeyi de unuttum. Onun için burada göstermek istedim. Diğer ipim bitince eklemesini de göstermek istedim. Bu şekil bunu alttan bu ipimizi şöyle bununla beraber yürütelim. Sonuna kadar götüreceğiz inşallah. Onu yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, başa kadar geldim. Şimdi şöyle şuraya sabitledim. Sonunu şu boncuğumuzun içinde oldu. Bakın şöyle boncuğumuzun dibine batırıyor. Ve şöyle yukarı çıkıyorum. Buradan buraya boncuğun, bakın şöyle boncuğu oldu ipe iğnemi batırıyorum ve bu şekil bunu sabitliyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu sefer ipimiz düz olsun. Kaviz istemiyoruz. Şöyle bunlar kavizliydi. Biz onu artık istemiyoruz. Şöyle düz biçik ipimiz normal düz olsun.
Boncuktan boncuğa şöyle geçiş yapıyoruz. Bu şekil arkadaşlar. Ben bunu yine bu şekil başa kadar gideceğim ve içine bunlara iğne şey boncuk takılmayacak. Sadece sık iğne ile bunları dolduracağım. Boncuk girmeyecek bu sıraya arkadaşlar. Bunu anlatayım ve o sıramı fazla videomu uzatmayayım. O sıramı tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bu sıramı da sık iğne ile tamamladım. Şimdi şöyle bir tane şurada bunu bırakıyoruz. Şuraya bakın. Şu ortada bir tane, bu ortada bırakıyorum bir tane, şöyle ortadakini say, onunla beraber saysak bir iki tane, üçüncüye şöyle ipimi sabitliyorum. İğnemizin arkasına alıyoruz ipimizi. Şöyle biraz uzun bırakıyorum, alta zaten yürüteceğim. Ve yine bir, iki ve üçüncü yine ortadakini sayıyorum. Arada üç tane kalacak şekilde bakın şu boncuğun üstüne. Şöyle sık iğnemizin içine batırıyoruz. Ve burada bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir yuva yapıyorum ve yuvama geri dönüyorum. Şu ipi de alayım. Geri dönüyorum ve şimdi bunun içine pırpır yapacağım. Şöyle yedi tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu boyutta. Ben yedi tane tamamlayayım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, yedi tane yaptım. Şimdi pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şurada bir tane boncuk alıyorum. Ve aynı yere tekrar aynı pırpırın içine batıp sabitliyorum. Ve yandakine geçiyorum. Tek tek tepesine zürafa yapacağım.
Bakın buraya geldim ve tekrar bir tane boncuk alıyorum. Ve yine aynı yere şöyle şu yaptığım zürafanın içine boncuğumu sabitliyorum. Şöyle pırpırlı boncuklu pırpır yapıyorum bu şekilde. Ve yine geri dönüyorum. Ve yine bir boncuk alıyorum. Yine boncuk alıp dönüşümü yapıyorum.
Ve bu şekilde şöyle yaprağım bitmiş oluyor. Bu yaprağım, bademim diyeyim. Bu şekil. Ve ipimi koparıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar yanında şu yuvada aynısını bir tane daha bunun yanında yapacağım. Ve geleceğim inşallah. İpimi koparıp burada aynısını şunu hemen bu yuvanın içine yine yapacağım. Bir tane daha geliyor. Evet arkadaşlar, bakın diğer bademimi de yaptım. Şimdi şöyle şunu böyle biraz ayıralım. Şu ilk yaptığımız, bakın şu boncuğumu ipimi sabitliyorum. Düğümümü atıp sabitliyorum ve hemen yine birinci olan karşındakine atıyorum. Burada bir yuva yapacağız ve tekrar geriye dönüyorum arkadaşlar. Ve yuvamın içinde şimdi üç tane pırpır yapıyorum. Çok büyük yapmıyoruz pırpırımızı. Üstteki üçlü bademimizi yapacağız şimdi inşallah. Üç tane pırpırımı yaptım. İpimi yukarı aldım. Ve yandaki pırpıra hemen burada iki tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Yani zürafalarımızı pırpırlarımızın tepesine şöyle zürafa yapıyoruz. Zürafa yaptıktan sonra tekrar şöyle geriye dönüyorum. Bakın. Ve burada bir pırpır yap, şey şöyle yuva yapıyorum. Ağzım pırpıra alışmış. Ve yuvamın içine geri dönüyorum. İçine geri dönüyorum. altı tane. Burada yine pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Şu yuvamın içine altı tane pırpırımı yapıp geleyim. Bakın şöyle şu yuvamın içine altı tane pırpır yapıyorum. Şöyle altı tane pırpırımı yaptım. Şimdi yine ipimi yukarı alıyorum. Hemen bir tane boncuk alıyorum. Ve hemen pırpırımın içine yine boncuklu bir tane şöyle pırpır yapıyorum. Ve zürafalarımı yapıyorum. Şöyle tek tek pırpırların tepesine batıp zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Başa geldik. Yine bir tane boncuk aldım. Aynı aşağıda yaptığımız bademin aynısını bu sefer küçüğünü yapıyoruz. Bir küçüğünü yapıyoruz. Yine boncuğumuzu alıyoruz ve böylece bu bademimizi de, minik bademimizi de bitirmiş oluyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi yanında bir tane daha yapayım. Hemen şeye birleştirmeye gelince size göstereceğim. Şurayı birleştiriyoruz yandakilere. Ben bunu hemen yapıp bunun aynısını bu yuvanın içinde bir tane daha yapıyorum. Hemen şuraya gelince ben size göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın şunu da yaptım. Bir tane boncuk taktım. Şuraya geldim. Boncuk yerine boncuk takmadan şöyle şu pırpır var ya, şu ilk pırpırımızın içine atıyorum düğümümü. Bakın şöyle birleştiriyorum. Ve tekrar aynı pırpırın içine geri dönüyorum. Bu şekil birleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Ve tekrar boncuğumu alıyorum. Şu zürafanın içine ve devam ediyorum. Atıyorum, devam ediyorum. Birleştirmemiz burası böyle arkadaşlar. Bir tane daha yine bu küçük bademlerden yapılacak. Aynı şekilde burada bir tane daha yapacağım. Üçlü oluyor bunlar. Aynı birleştirmesi bu şekil oluyor. Ben bunu göstermek istedim size. Ben şimdi bunu yapıp hemen geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın şöyle gülüm bitti. Ben şimdi diğer gülü nereye yapacağımı ve nasıl bununla birleştireceğimi göstereceğim size. Şöyle bakın, bunun tepesine zaten buna yapmışım. Bir tane boşluk bırakıyoruz bunu. Buna yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle diğer gülümüzü bakın bir tane şöyle şunu boş bırakıyoruz ve buna yapıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar şöyle şu bademimi yapayım. Buna zaten burayı gösterdim, buraya yapılacağına. Bademimi hemen bu bademimi yapayım ve birleştirmeyi göstereyim size.
Evet arkadaşlar, şöyle bademimi yaptım. Bakın iki tane boncuğumu geçirdim. Şöyle bir tane boncuk daha alıyorum. Şöyle ve şuradaki bu taraftaki, bakın bu taraftaki son boncuğumuzun pırpırına iğnemizi geçiriyoruz. Birleştirmeyi yapıyoruz arkadaşlar. Arada şöyle mesafeyi kendimiz ayarlayacağız. Bu şekil hemen bakın bunu geçirdim. Bunu bakın böyle ayarlayacağız. Ne kadar olabileceğini kendimiz karar vereceğiz. Şura mesafe, şunu bakın kasmaması lazım. Bu şekilde birleştiriyoruz. Arada şöyle bir köprü oluşturuyoruz. Son boncuğumuzu da taktık ve şöyle modelimiz, yani mantık bu. Bu şekilde yapılıyor. Bunu da bu şekil, bunu yaptığımız gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok şık, çok ağır bir model. Ve bunun fiyatını da arkadaşlar nacizane fikrimi söylüyorum. Benim yaptığım fiyatı da söyleyeyim size. Malzemeler karşı tarafa, sadece benim el emeğim. Küçük yazmalarda iki taraflı, sadece iki tarafını yaptım. iki yüz T L'ye yaptım bunu. Ben bunu da size söylemek istedim. İstediğiniz fiyatta da yapabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.